Misafirimiz de geldi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Sencer'cim.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, sağ ol.
İsviçre'den komşum Sencer.
Ekrem Bey.
Aa, buyurun.
Merhaba. Beni Nazan Hanım gönderdi. Bu akşamki programınız iptal oldu.
Öyle mi?
Evet, buyurun. Bu sizin.
Bu nedir?
Nazan Hanım yardımlarınız için teşekkür etti ve bu oyunu devam ettirmemenizi de tavsiye etti.
Ne oyunu?
Peki. Parayı almadığınızı Nazan Hanım'a ileteceğim. Size iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Al.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Karsu.
Merhaba. Güzel bir şey bu yaştan sonra aşk kurmak.
Evet, doğru.
Yani <clears throat> şimdi bu insanlar yaşla aşk meselesini böyle bu ilişkiyi birbirlerine böyle bağlıyorlar. Yanlış bir şey. Bunun alakası yoktur. Yaş nedir? Yaş <laughs> bedensel bir şeydir. Öyle değil mi? Yani bir olgu. Ama aşk ona bakan. <laughs> Şimdi yaş almak vallahi enteresan yani. Bir gün bir bakıyorsun lan diyorsun benim gözüm yakını göremiyor diyorsun. <laughs> Çok pardon. <laughs> Efendim. Ama yani insan böyle bunu da böyle yakıştıramıyor kendine. Hani böyle yakın gözlüğüne geçmek biraz zaman alıyor. <laughs> Ama oraya geçtiğin zaman ne oluyor biliyor musun?
Evet.
Hani böyle yakındaki yazıyı okuyamıyorsun ama yanlışı, iyiyi, kötüyü çok uzakta bile olsan görüyorsun.
Abi ne güzel konuştun be.
Çok doğru.
Vallahi.
İşte Hasan'cığım böyledir. Onunla en sevdiğim şey uzun uzun sohbet etmektir her zaman.
Gerçek mutluluk da bunlardan geçiyor.
Hele hele bak. Evlilik hele evlilikte. Eğer ki evlilikte konuşamıyorsan, <laughs> o evlilikte hayır yok.
Kesinlikle.
Bu arada sizi de tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Nazan, oğlum evlenmeyi hiç düşünmez diyordu bana ama.
Vallahi düşünmüyordum da işte düşündürenle karşılaştım.
Lan Bora sen ne az değilsin ha.
Abi yanında kala kala öğrendik bir şeyler ya.